Dünyada koronavirüse karşı mücadele sürerken Rusya aşı programını başlattı. İngiltere ise tarihinin en büyük aşı operasyonu için gün sayıyor.
Rusya geliştirdiği Sputnik 5 ile toplu aşılamaya başladı. İngiltere ilk doz aşının salı günü yapılacağını açıkladı. Dünyanın Covid-19'da mücadelesi sürerken gözler aşılarla ilgili olumlu gelişmelere çevrildi. Rusya'da Sputnik 5 aşısının yaygın kullanımı için hazırlıklar tamamlandı. Başkent Moskova'daki 70 klinikte aşı uygulamasına başlandı. İlk aşamada aşı 18-60 yaş arasında virüse en fazla maruz kalanlara yapılacak. Doktorlar, diğer sağlık çalışanları, öğretmenler ve sosyal hizmet alanında görev alanlar aşı olabilecek. Aşılanacak kişilerin kronik hastalığının olmaması ve 2 hafta içinde gribe yakalanmaması şartı aranıyor. Aşı programının açıklanmasıyla şu ana kadar 5000 kişi listeye adını yazdırdı. İngiltere, Türk bilim insanlarının geliştirdiği aşıya onay vermesinin ardından hazırlıklarını hızlandırdı. Sağlık Bakanlığı aşının salı günü yapılmaya başlanacağını açıkladı. Soğutulmuş konteynerlarla Belçika'dan getirilen ilk dozlar 24 saat içinde 50 hastaneye ulaştırılacak. Salı günü aşıdan ilk olarak bakım evi çalışanları yararlanacak. Bunun için hastanelerden randevu alınacak. 80 yaş üzeri ve bakım evi çalışanlarının randevu almadığı saatlerde sağlık çalışanları aşı olabilecek. Gelecek haftadan itibaren 800 bin dozun kullanıma hazır olması bekleniyor. Almanya Sağlık Bakanı Spahn, Mart ayı sonuna kadar 11 milyon doz aşının geleceğini duyurdu. Bakan 5 aşı adayının onay alması halinde yazın toplu aşılamaya başlanabileceğini dile getirdi.